Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Hafız el-Münziri'ye ait Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımızı okumaya devam ediyoruz. Hadislerle İslam olarak Türkçe'ye çevrildi. 5. ciltte Sıla-i Rahim yani yakınlarla ilişkiyi kesmekle ilgili hadisler 24. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, bir adam, Ya Resulallah, ben yakınlarımı ziyaret ediyor, onlarla ilişkimi sürdürüyorum. Onlar ise benimle ilgilerini kesiyorlar. Onlara iyilik ediyorum, onlar ise bana kötülük ediyorlar. Onlara yumuşakça davranıyorum, onlar cahilce davranıyorlar dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer dediğin gibi ise sanki onlara sıcak kül yedirmiş gibi oluyorsun. Böyle yaptığın sürece Allah'ın yardımı seninledir buyurdu. 25. hadis-i şerif Ukbe kızı Ümmü Gülsüm radıyallahu anh, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sadakanın en değerlisi içinden kin tutan yakınlara verilen sadakadır buyurduğunu rivayet etti. 26. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Üç şey kimde bulunursa Allah ahiret gününde onun hesabını kolaylaştırır ve rahmetiyle onu cennete koyar. Bunu işitenler, anamız babamız sana feda olsun, onlar nedir ya Resulallah diye sorunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, size yardımını esirgeyene yardım etmeniz, sizinle ilişkisini kesen kimseyle ilişki kurmanız ve size zulmedeni bağışlamanızdır. İşte bunları yaparsanız Allah sizi cennete koyar buyurdu. 27. hadis-i şerif Amiroğlu Ukbe radıyallahu anh der ki, bir gün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaşınca elini tutarak, Ya Resulallah, bana amellerin en üstün olanını söyler misin dedim. O da, ey Ukbe, seninle ilişkisini kesenle ilişkini sürdür.
Sana yardımını esirgeyene yardım et. Sana zulmeden kimseden uzaklaş buyurdu. Başka bir rivayette ise sana zulmedeni bağışla şeklindedir. Hakimin rivayetinde şu ilave var. Ömrün uzun, rızkının bol olmasını isteyen kimse yakınlarıyla ilişkisini sürdürsün. 28. hadis-i şerif Hazreti Ali, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şunları söylediğini rivayet etti. Dünyada ve ahirette geçerli olan huyların en güzelini haber vereyim mi? Seninle ilişkisini kesenle ilişkini sürdürmen, senden yardımını esirgeyene yardım etmen ve sana zulmedeni bağışlamandır. 29. hadis-i şerif Enes oğlu Muaz, Allah kendisinden razı olsun. Hazreti Peygamber'in güzel huy ve davranışların en değerlisi, seninle ilişkisini koparanla ilişki kurman, senden yardımını esirgeyene yardım etmen ve sana kötülük edeni bağışlamandır dediğini rivayet etti. 30. hadis-i şerif Samit oğlu Übade, Allah kendisinden razı olsun. Onun rivayet ettiği hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size Allah'ın kendisiyle üstünlük ve dereceyi artırdığı şeyleri bildireyim mi? Ashab, evet ya Resulallah dediler. Size cahilce davranana yumuşak davranır, yani kalbini kırmaz, kötülük edeni bağışlar, yardımını esirgeyene yardım eder ve sizinle ilişkisini koparan kimseyle ilişki kurarsınız buyurdu. Taberani hadisin baş tarafını şöyle rivayet etti. Yaptığınız zaman bunlar nedeniyle Allah'ın sizin için köşkler ve makamlar hazırladığı şeyleri bildireyim mi? Evet diyorlar ashabımız ve sahabemizin bu ifadesi üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam ediyor. Size cahilce davranana yumuşak davran, kötülük edeni bağışla, yardımını esirgeyene yardım et ve sizinle ilişkisini koparan kimseyle ilişki kurun diye ifade etti. 31. hadis-i şerif. Hazreti Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu ifade etti. Sevap yönünden hayrın, iyiliğin en değerlisi iyilik yapmak ve yakınlarla ilişki kurmaktır. Ceza yönünden şerrin en kötüsü de zulüm yapmak ve akrabalarla ilişkiyi kesmektir.
32. hadis-i şerif Ebu Bekre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'in şöyle dediğini rivayet etti. Zulüm yapmak ve yakınlarla ilişkiyi kesmenin dışında Allah'ın dünyada ve ahirette bunları yapanı cezalandırmak için acele ettiği başka bir günah yoktur. Yani zulmedenler zulmünün karşılığını bu dünyada da görebilir. Yakınlarla ilişkiyi kesenler bu kesmenin cezasını dünyada da mutlaka çekerler. 34. hadis-i şerif. Abdullah İbni Ömer der ki, kalpleri mühürlemekle görevli melek arş boyunca beklemektedir. Rahim yani yakınlık Allah'a şikayette bulunur. Günahlar işlenir. Allah'a karşı pervasızca davranışlarda bulunduğu zaman Allah bu görevli meleği göndererek kalpleri mühürler. Artık bundan sonra o kimse gerçeği düşünemez, ayırt edemez. 35. rivayet Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunları söylerken işittiğini rivayet etti. İnsanların yaptıkları amelleri her cuma gecesi Allah'a arz olunur. O sırada akraba ve yakınlarıyla ilişkisini kesenlerin hayır amelleri kabul olunmaz. 36. hadis-i şerif. Hazreti Ayşe'den rivayet edilen hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cebrail aleyhissalatü vesselam bana gelerek bu gece Şaban ayının yarı gecesidir, 15'idir. Vallahi bu gece içinde Kelp kabilesi koyunlarının tüyleri sayısınca insan, yani birçok insanlar cehennemden kurtulur. Fakat Allah bu gece kendisine şirk koşanın, bozuşarak birbirine düşman olanların, akrabalarla ilişkisini kesenin, eteklerini yani elbisesini kibirlenerek sürüyenin, ana babasına asi olanın ve içki tiryakisinin yüzüne asla bakmaz, yani onu terk eder. 37. rivayet Ebu Musa, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üç kişi cennete giremez. İçki tiryakisi, yakınlarla ilişkisini kesen ve sihre inanan ya da onu yapan dediğini rivayet etti. Yukarıda geçen Ebu Ümame'nin rivayet ettiği hadiste de şöyle buyurulmuştur. Bu ümmetten bir topluluk yeme, içme, oyun ve eğlence ile geceyi geçirirler. Sabaha domuz ve maymun suretine döndürülmüş olarak çıkarlar. Bu içki içmeleri, ipek giyinmeleri, şarkıcı ve çalgıcı kadınlarla meşgul olmaları ve akrabaları ile ilgilerini kesmeleri sebebiyledir.
38. Hadis-i Şerif. Mut'im oğlu Cübeyr, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylerken işittiğini rivayet etti. İlişkisini kesen cennete giremez. Süfyan, yani yakınlarla ilişkisini kesen kimse diye söyledi. Giyinme konusunda Cabir radıyallahu anh'ın şöyle dediği geçmişti. Biz toplu haldeyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza gelerek, ey Müslümanlar, Allah'tan korkun, yakınlarınızla ilgilenin. En çok sevap yakınlarla ilişkiyi sürdürmekle kazanılır. Zulüm ve taşkınlıktan da sakının. Çünkü zulüm ve taşkınlıktan kazanılan günah ve suç günahların en ağırıdır. Anaya babaya asi olmaktan da sakının. Zira cennetin kokusu 1000 senelik mesafeden alınır. Vallahi anaya babaya asi olan, akrabalarla ilişkisini kesen ve elbisesini kibirlenerek yerde sürüyen kimse bu kokuyu alamaz. Cennetten yani bu kadar uzak olur. Büyüklenmek ise ancak alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. 39. Ameş der ki, Abdullah İbni Mesud sabah namazından sonra camide bulunanlarla oturur ve Allah'a yemin ederim, yakınlarıyla ilişkisini kesen aramızda barınamaz. Çünkü biz Rabbimize dua ederiz. Gökyüzünün kapıları yani rahmet kapıları ise yakınlarıyla ilişkisini kesene kapalıdır. Yani dualarımızın kabulüne o engel olur. Ondan dolayı aramızda onu barındırmak istemeyiz derdi. 40. Hadis-i şerif. Ebu Evfa oğlu Abdullah der ki, birlikte otururken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün yakınlarıyla ilişkisini kesen bizimle oturmasın dedi. Bunun üzerine bir delikanlı kalkarak aralarında meydana gelen bir meseleden dolayı teyzesine gitti ve ondan kendisini bağışlamasını istedi. Teyzesi de aynı şeyi ondan istedi. Daha sonra aramıza dönünce Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, iyi bilin ki toplum içinde yakınlarıyla ilişkisini kesen kimseler bulundukça o topluma rahmet inmez buyurdu. Aynı hadisi Taberani kısa olarak şöyle rivayet etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem toplum içinde yakınlarıyla ilişkisini koparanlar bulundukça o topluma melekler inmez buyurdu. Konuyla ilgili kitabımızda ayeti kerimeler var. Nisa suresi 1, İsra 26-27, Ra'd 25, Tahrim 6, Nisa 36-37, Ahzab suresi 58.
Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda 5. cilt, yetimi görüp gözetmenin, ona iyi davranmanın, kimsesiz kadına ve düşküne yardım etmenin faziletiyle ilgili hadis-i şerifler. Sa'd oğlu Sehil radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Ben ve yetimi görüp gözeten cennette böyle beraberiz dedi ve şehadet parmağı ile orta parmağın arasını ayırarak gösterdi. 2. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadiste Hazreti Peygamber işaret parmağı ile orta parmağını göstererek kendisinin yahut yakınlarından biri tarafından bırakılmış olan yetimi görüp gözeten bana cennette bu iki parmağın yakınlığı kadar yakın olur, yani cennette birlikte oluruz buyurdu. Bu hadisi Bezzar da şöyle rivayet etmiş. İki parmağını birleştirerek akraba yahut akraba olmayan kimselerden birinin yetimini görüp gözeten cennette benimle böyle beraberdir. Üç kızı olup da onlar için çalışıp kazanan kimse de cennettedir. Bu kimse gündüz oruçlu ve geceleyin namaz kılarak Allah yolunda yürüyen kimsenin kazandığı sevabı kazanır buyurdu. Dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Üç yetimi görüp gözeten, gecesini namazla, gündüzünü oruçla geçiren ve Allah yolunda savaşarak kılıcının hakkını verip geri dönen kimse gibidir. Yani onun kazandığı sevabı kazanır. Şehadet parmağı ile orta parmağını birleştirerek bu ikisinin kardeşlikleri gibi o ve ben cennette kardeş oluruz. Beşinci hadis-i şerif yine İbn Abbas'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. İki Müslümandan biri yedirmek ve içirmek üzere bir yetime sahip çıkarsa Allah onu kesinlikle cennetine koyar. Fakat bağışlanmayacak günah işlerse ayrı. Cennete giremez ki o da şirktir. Altıncı hadis-i şerif Malik oğlu Amr el-Kuşeyri, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şunu söylerken işittiğini rivayet etti. Her kim Müslüman ana babadan olan bir yetimi yedirmek ve içirmek üzere yanına alırsa cennet onun için kesinleşir.
7. hadis-i şerif Ebu Evfa oğlu Zürare kendi kavmine mensup Malik veya İbni Malik adında birisinden Hazreti Peygamber'in şunları söylerken işittiğini rivayet etti. Her kim iki Müslümandan doğan bir yetimi yedirmek ve içirmek üzere hayata tam alışıncaya kadar yanında tutarsa muhakkak cennet o kimse için kesinleşir. Yine her kim ana ve babasıyla yahut onlardan biriyle olup onlara iyilik etmeyip cehennemlik olursa Allah onu rahmetinden uzaklaştırır. Herhangi bir Müslüman da Müslüman bir köleyi serbest bırakırsa o köle sayesinde ateşten kurtulur. 8. Ebu Musa radıyallahu anh Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin davete çağrılan topluluk içinde yetim de bulunmazsa o toplumun sofrasına şeytan yaklaşır. Yani o yemeğin bereketi olmaz diye açıklanabilir. 9. hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a evlerin en sevimli olanı yetimin yedirilip içirildiği evdir buyurduğu rivayet olundu. 10. hadis-i şerif Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar içinde ev yönünden hayırlı olanı yetime iyilik edilen evdir. Müslümanların en şerli evi de yetime kötülük yapılan evdir buyurdu. 11. Malik oğlu Avf el-Eşşai radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olunmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki parmağını işaret ederek asil ve güzel olduğu halde yetim çocuklarını büyütmek için kendini sıkıntılara sokan dul kadın cennette şu ikisi gibi benimle beraber olacaktır buyurdu. 12. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Cennetin kapısını ilk önce ben açacağım. Bununla birlikte bir kadının cennetin kapısını açmak üzere beni geçtiğini görünce ne oluyor sen kimsin diye sorarım. O da dünyadayken yetim kalan çocuklarımın başını bekleyen bir kadınım diye cevap verir. 13. Ebu Ümame'den Allah kendisinden razı olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet olundu. Kim sırf Allah rızası için şefkatle yetimin başını sıvazlarsa elinin değdiği saçlar sayısınca ecir ve sevap kazanır. Yanındaki yetime iyilik yapan kimse ile ben şu iki parmak gibi cennette beraber olacağız buyurdu ve orta parmağıyla işaret parmağını aralarını açarak gösterdi.
14. Ebu Derda radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Kalbinin katılığından şikayet ediyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona, kalbinin yumuşak olmasını ve ihtiyacın olan şeylere kavuşmayı ister misin? Öyleyse yetime merhamet et, başını okşa, yediğinden ona da yedir ki kalbin yumuşasın ve muhtaç olduğun şeylere kavuşasın buyurdu. 15. Ebu Hureyre'den şöyle rivayet edilmiştir. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kalbinin taş gibi katı olduğundan şikayette bulundu. Efendimiz ona yetimin başını okşa, fakirin karnını doyur buyurdu. 16. Yine Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, yetime merhamet edene, onunla konuşurken yumuşak davranana, yetimliğine ve zayıflığına acıyana, Allah'ın ihsan ettiği nimetler yüzünden komşusuna düşmanlık yapmayana Allah kıyamet günü azap etmez. 17. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yetimin ağlamasından sakınınız. Çünkü onun ağlaması geceleri insanlar uyurken Rabbine yükselir buyurduğu rivayet edilmiştir. 19. Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Dul kadınlarla fakirlerin ihtiyacına koşup onların işiyle uğraşan kişi Allah yolunda cihad eden kimse gibidir. Enes zannediyorum şunları da söyledi diyor. Dul kadınlarla fakirlerin ihtiyacına koşan kimse hiç usanmadan gece ibadet eden ve hiç ara vermeden oruç tutan kimse gibidir. Hadis-i şerifleri Buhari ve Müslim rivayet etti. İbn-i Mace'nin rivayeti ise şöyle: Dullarla fakirlerin işine koşan kimse Allah yolunda cihad eden, geceleri ibadetle, gündüzleri oruçla geçiren kişi gibidir. 20. Hadis-i şerif Abdullah el-Mahzumi'nin oğlu Muttalip anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ümmü Seleme'nin huzuruna girdim. Bana, yavrucuğum sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğum bir hadis rivayet edeyim mi dedi. Ben de tabi anneciğim deyince de dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu duydum. Her kim iki kızına veya iki kız kardeşine veya akrabalarından iki kıza sevabını sırf Allah'tan bekleyerek Allah'ın lütfu ve yardımı ile onları zengin edince yahut başkalarına muhtaç olmaktan müstahni kılıncaya kadar infak ederse onlar kendisi için cehennem ateşine karşı bir siper olurlar.
Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda 5. ciltteyiz. Komşuya eziyet etmemek ve hakkını korumak ile ilgili hadis-i şerifler. Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe inanan misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya sussun. Müslim'in diğer bir rivayetinde Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna iyilik etsin buyurulmuştur. Üçüncü hadis-i şerif Miktat bin Esved anlatıyor. Allah kendisinden razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ashabı arasında şu konuşma geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zina hakkında ne dersiniz buyurdu. Ashab, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığı şeylerden biridir ve kıyamet gününe kadar haramdır dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin 10 kadınla zina etmesi komşusunun hanımıyla zina etmesinden daha hafiftir dedi ve hırsızlık hakkında ne dersiniz buyurdu. Ashab, onu Allah ve Resulü haram kılmıştır. O bir haramdır dediler. Peygamber Efendimiz insanın 10 eve girip hırsızlık etmesi komşusunun malını çalmasından daha hafiftir buyurdu. Dördüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa vallahi iman etmemiştir. Vallahi iman etmemiştir. Vallahi iman etmemiştir dedi. Ashab, kim iman etmemiştir ey Allah'ın Resulü dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komşusu şerrinden emin olmayan kimse buyurdu. İmam Ahmet şunu da ekledi. Ashab, onun bevaikı nedir ya Resulallah, yani şer nedir ya Resulallah diye sordular. O da kötülüğüdür buyurdu. Müslim'in rivayeti şöyle: komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez. Altıncı hadis-i şerif Ebu Şureyh el-Ka'bi anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vallahi iman etmemiştir. Vallahi iman etmemiştir. Vallahi iman etmemiştir buyurdu. Ey Allah'ın elçisi, o kimse kaybetmiş, zarara uğramıştır. O kimdir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşusu bevaikından emin olmayan kişidir diye cevap verdi. Ashab, onun bevaikı nedir deyince de kötülüğüdür buyurdu. Yedinci hadis-i şerif Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim dedi. Komşusu şerrinden emin olmayan kişi mümin değildir.
8. hadis-i şerif yine Enes radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kudretiyle yaşadığın Allah'a yemin ederim ki bir kul kendisi için sevdiğini komşusu veya kardeşi için sevmedikçe iman etmiş olamaz buyurduğunu rivayet etmiştir. 9. hadis-i şerif Ka'b bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü, filan oğullarının mahallesine yerleştim. İçlerinde bana en çok eziyet eden en yakın komşumdur dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e, Ömer'e ve Ali'ye mescide gelip kapısında durarak şöyle bağırsınlar diye haber gönderdi. 40 ev komşu sayılır. Komşusu şerrinden emin olmayan kişi cennete giremez. 10. hadis-i şerif Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kulun kalbi dosdoğru olmadıkça imanı doğru olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Komşusu kötülüğünden emin olmadıkça cennete giremez. 11. rivayet Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Mümin insanların kendisine güvendiği, Müslim ise diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimselerdir. Muhacir, kötülüklerden kaçınan kişidir. Kudretiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki, komşusu şerrinden emin olmayan hiçbir kul cennete giremez. 12. rivayet Abdullah İbni Mesud'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah aranızda rızıklarınızı taksim ettiği gibi ahlakınızdan da taksim etmiştir. Allah dünyayı sevdiğine de verir, sevmediğine de. Dini ise en çok sevdiğine verir. Allah dini kime nasip etmişse onu seviyor demektir. Kudretiyle yaşadığım Allah'a yemin ederim ki kalbi ve dili Müslüman olmayan kul İslam'a girmiş olmadığı gibi komşusu bevaikından emin olmayan da iman etmiş değildir dedi. Onun bevaikı nedir ey Allah'ın Resulü diye sordum. O şöyle cevap verdi. Cehaleti, aldatması ve zulmüdür. Haramdan kazanıp hakkında bereketli olsun diye infak ettiği ve geride bırakmayıp makbul olsun diye tasadduk ettiği her mal onun ateşteki cezasını artırır. Allah kötülüğü kötülükle silmez. Fakat kötülüğü iyilikle ortadan kaldırır. Çünkü pislik pisliği temizlemez.
13. Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşusuna eziyet eden bana eziyet vermiş, bana eziyet eden de Allah'a eziyet etmiş olur. Komşusu ile harbeden benimle savaşmış, benimle savaşan da Allah'la savaşmış olur buyurdu. 14. Abdullah bin Amr şöyle anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir savaş için yola çıktı ve komşusuna eziyet edenler bugün bize katılmasın dedi. Oradakilerden biri ben komşumun duvarı dibine küçük abdest bozmuştum deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen bugün bize katılma buyurdu. 15. hadis-i şerif Ebu Hureyre'den şöyle rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım kötü mahalle komşusundan sana sığınırım. Çünkü badiye komşusu göçebeler değişebilir diye dua ederdi. 16. hadis-i şerif Ukbe bin Amir'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet günü birbirinden davacı olacakların ilki komşulardır buyurduğu rivayet olunmuştur. Rabbimiz ahlakı güzel, davranışları güzel, komşularımız bizden emin, güvende olan kimselerden kılsın bizleri. Velhamdülillahi Rabbil alemin.